Allah abi abi geldin de abi senin bu araba ne olmuş?
Ya oğlum çamura girdim ya.
Oğlum böyle çamur mu olur? Bu ne böyle ya? Şurada sıfır dolara bir şey satın aldım. <gasps> Aa, su fışkırtıyoruz le. Bir dakika. Şimdi senin arabada su mu fışkırtacağız kanka? Temizleyelim bakalım. Temizle. Te kanka, kanka senin araba hiç temizlenmedi yalnız, haberin olsun.
La bu nasıl oto yıkama la?
Oo, biz oto yıkama mı işletiyoruz? Çok güzel. Yalnız ablacım bak senin araban pembeymiş ve senin araba çok da çamur olmamış ama yine de biz yine de suyumuzu sıkalım yani, ne olur olmaz, sadece su sıkıyoruz. Bu ne arkadaşlar ya? Bize fırça lazım, bize sabun lazım, bize bir sürü şey lazım. Bir de videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız lazım. Umarım hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün araba yıkama tycoon oyunu oynuyoruz. Şimdi kanka bize e, otuz beş dolar gerekiyor. otuz beş dolar. otuz beş dolar nerede bulabilirim? Oho arkadaşlar, bu arabalar burada yıkanıyor ve buradan geçtiğinizde size para veriyor. Güzel, paramızı bir alalım. elli iki dolarımız oldu. Hemen bu elli iki dolarla direkt yapıştırıyorum abi. Şuradaki bir tane fırçayı alıyorum ve abi ne? Ağaç, ağaç koyduk lan biz buraya. Bu nasıl fırça? Acaba bir işe yarayacak mı? Bakalım daha fazla temizleyebilecek mi? Arabanın şu tarafını yıkadık arkadaşlar. Aa, gerçekten temizliyor lan. Abi oyun çok güzelmiş. Bu taraf yalnız, bu taraf hala pis duruyor kanka. Onu ne yapacağız ya? Bu oyunda acaba kodlar var mı? Aynen kodlar var. Arkadaşlar kod falan yok oyunda ya. Hepsi kodlar süresi bitti falan diyor. Oyun baya bir zor galiba arkadaşlar. Çünkü hem az para kazanıyoruz hem de kodlar yok. Aa bunlar ne? Aa abi burada günlük var. Anladım. Bunları tamamladığımızda galiba bize arkadaşlar seviye verecek ve bize para verecek diye düşünüyorum. Oha bunlar ne? Arkadaşlar secret falan arabalar var. Çok değişik değişik arabalar var. Bu arabalar muhtemelen bize çok fazla para veriyordur. Bu ne kanka? Uuu arabam çok iğrenç. Daha önce hiç böyle gör... Ablacım ben sana söylemiştim. Yeni açıldık demiştim sana ya. Arabayı daha henüz yıkayamıyoruz abla demiştim sana ama ya böyle yorum yapılır. Her neyse biz yine de senin yorumunu kabul edelim. Galiba bu yorumlar yıldızlar arttıkça da bize elmas verecek ama elmaslarla ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Burada biz bir tekrar paramızı alalım. yüz on altın oldu arkadaşlar. Şu şurayı iyice bir geliştirmemiz lazım ya. Yoksa burası çok çirkin gerçekten. yetmiş beş dolara bir tane sağ tarafı fırça koydum. Güzel, artık arabaların sağ tarafını yıkayacağız da. Kanka bu niye sağda duruyor diyecektim. <laughs> Tam yerine oturdum ya, çok garip. Tünelimizi alalım arkadaşlar. Güzel, elli dolar bir de tünel penceresi mi? Ya tünel penceresi de falan hiç gerek yok kanka. Şu an bizim arabaları daha hızlı yıkamamız lazım. Bu arada epik araba gelmiş. Bu araba yeni, ben bu arabayı ilk defa görüyorum. Ve bu kırk dokuz dolar verecek bize arkadaşlar. Bakın epik bir tane araba. Acaba şöyle efsanevi bir araba verir mi ya? Bakın mesela bu normal araba, bu kırk dolar veriyor. Bu bize kırk dokuz dolar veriyor. Güzel, daha fazla para veriyor sonuçta. Ve günlüğümüze de bu araba gelmiş. Acaba şuradaki efsanevi arabalardan gelir mi arkadaşlar? Ördek şeklinde altın altın arabalar var. Çok garip arabalar var ya. Bize onlardan lazım ya. yüz on dolara bir tane shopper diye bir şey aldım arkadaşlar. Ne diyor? Arabaları servis yapmaya başlama zamanı. Benzin istasyonunda büyük beton alanında inşa etmeye başlama. Erkek kanka bir de benzin istasyonu mu yapacağız biz? Lan buraya, buraya galiba benzin istasyonu yapıyoruz, bir de ekstra para kazanma yeri. Kanka bana böyle Şeylerle gel ya. Bu ne? Ve seviye atladık. İkinci seviye olduk. Acaba ikinci seviye olduğumuz için bize özel bir şeyler verdi mi? Hiç zannetmiyorum özel bir şey verdiğini. Çünkü ne para verdi ne bir şey verdi ama elbet seviyeler bir işe yarıyordur arkadaşlar. Şuradan bir de durulama. Aha başlıyoruz. Artık arabalar kurutmaya başlıyoruz. Kanka bu, bu pardon ya, bu kurutma değil. Durulama üstündeki sabunu alma şeyiydi ya. Bir de şundan alsam kanka. Bu durulama olabilir mi? Kanka bir şey diyeceğim. Burada köpük sıkıyoruz. Burada su sıkıyoruz. Burada bir daha köpük sıkıyoruz. Çok saçma değil mi ama? Bakalım arabalar iyice temizleniyor. Bunlardan geçtikçe verdikleri paralar artıyor. altmış dört dolar oldu. Çok güzel ya. Biz kesin bu oyunda zengin olacağız. Aha bir tane yorum geldi. Bir yorumumuzu okuyalım bakalım. Kardeşim çok yakışıklısın öncelikle ve bana benziyorsun. Öncelikle Emirhan yıkamayı tercih ettiği için gerçekten çok teşekkür ederim. Bakın Emirhan araba yıkama. Ulan bir buçuk yıldız mı? Yani hiç oldu mu size bu? Yani beş yıldız falan olması lazımdı. Muhteşem bir araba yıkama yeri açtık. Neyse yorumu bir okuyalım. Arabamı yıkamaya götürdüğümü sanıyordum. Ancak yüksek hızlı bir araba durulama olduğu ortaya çıktı. Kanka bak. Oğlum yeni açtık yeni. Daha yeni ya. Daha hiç geliştiremedik bile ya. Neyse ben yine de bir beleş elmas. <laughs> Yine de yorumlar elmas verdiği için güzel. Yine de yorum yapabilirsiniz kanka. Devam edin bakın. Bir sürü param oldu. Şimdi gidip oto yıkamayı iyice geliştireceğim. Daha henüz benzin istasyonuna geçmeye gerek yok arkadaşlar bence. Baksanıza abi yeni yeni arabalar geliyor ve arabalar artık temizlemeye başladı. Artık çamur içinde değiller. Sol üst fırça aldım. Aa alamıyorum. Arkadaşlar seviye üç olmam gerekiyormuş ve ben seviye ikiyim. Abi seviye bu işe mi yarıyordu gerçekten? E kanka ben nasıl seviyemi arttıracağım? Nasıl olacak o iş ya? Bak yıkamanın tepesine çıktım. Abi galiba bizim mecburiyette şu benzin istasyonunu açmamız gerekiyor ya. Ve sütunlar dediğine göre benzin istasyonunu buradan mı açacağız? Şu zemini bir satın Allah'ım ya on altınla kaçırıyorum. O zaman ben şu sütunları bir alayım bakalım. Ve aa evet. Arkadaşlar buraya benzin istasyonu açıyoruz. Tabii şu benzin istasyonunu açmamız lazım ya. Bize para lazım bir sürü. O zaman şimdi zaten paramızı arkadaşlar üçüncü seviye olmadığımız için o tarafa harcayamıyoruz. O zaman benzin istasyonunu harcayalım bakalım. Ve aa bir mücevher mi? Yaşasın. Geldi buraya benzin. Kanka gelin gelin, benzin var. Beleş benzin var. Oha. Arkadaşlar bakın. yetmiş bir Jack bin dokuz yüz üç isimli bir tane Türk kardeşimizin e, Tycoon'da bir tane muz arabası gelmiş. Epic Golden Secret mı? Altın gizli araba gelmiş. O geldiği için muhtemelen o bir sürü para kazanacak kanka. Bize de gelsin lütfen ya. Ekran sarardı abi. Oyunda kesin bu efsanevi bir şey ya. Bütün ekran sarardığına göre baya önemli bir şey olması lazım bunun ya. Bana da gelsin, ben de istiyorum. Paramız birikti ya. Ben şu mücevheri almak istiyorum ama alamıyorum. Hem üç seviye lazım hem de beş tane daha elmas lazım. O zaman ben kanka şu ışığı alayım. Şu pompaları alayım ve evet artık buraya benzin istasyonu için. Aa lastik pompası mı? O kaç da o? Lastik pompası bile var oyunda. Burada da bir tane yavru ördek var. Güzel. Lastik pompası ne gerçekten bilmiyorum. Acaba lastik falan da mı değiştireceğiz kanka? Bir sürü şey yapacağız ya. Ama hala üçüncü seviye olamadım. Aha da elmas geldi. Bir bakalım. Kullanılmış diş fırçamla daha iyi bir iş çıkartabilirim. Kanka diş fırçasıyla araba mı yıkanır ya? Bize dalga geçiyorlar ya. Dalga geçiyorlar ya. Niye bu kadar kötü bir Tycoon'umuz var ya bizim? Burada rengimizi değiştirebiliyormuşuz. Bence biz kırmızı yapalım ya. Evet çok tatlı oldu. Aa arkadaşlar benzin istasyonunda şey gelmiş. Kanka benzin verip tekerleklerini tamir edeyim, tamam. Hemen tekerleklerini tamir ediyoruz. Tıkladık. yüzde yüze ulaştığında yukarıdaki düğmeye tıkla diyor. Evet tamam, bunu yaptık. beş X P mi? Kanka işte bana bunlarla gel ya. Bize bunlar seviye veriyormuş. Ha, sen bana bir tane daha ver seviye, tamam mı? Ver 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 ver.
Evet ve görüşürüz kanka. Hem seviye atladım hem de beş tane elmas kazandım. Bir de güzel bir yorum geldi galiba. Yoksulluğu yıkamadan önce sonra çok fazla. Ya vallahi yorumlar çok kötü arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok şimdilik böyle, ama yorumları güzelleştireceğiz abi. Siz muhtemelen bu videonun altına güzel yorum atarsınız. Abi yıkama mükemmeldi falan diye. <laughs> üç seviye olduğumuz için artık şunları satın alabiliriz. Paramızı harcayacak bir yer bulduk sonunda. Ve bir tane de sol üst fırça aldık arkadaşlar. Bunlar arabaları geçtikçe paralarını arttırıyor. Bakın şu an kırk dokuz dolar veriyor. yetmiş beş ya bunlardan geçti. yetmiş beşten yüz dört oldu. Çok güzel. Her araba bu arada araba tertemiz oldu lan. Çok güzel oldu. Sadece kurulamamız gerekiyor. Birazcık ıslak sadece. Kanka yavaş yavaş onu da yapacağız ya. Bir anda olacak diye bir şey yok zaten. Yani kurulayacağız yavaş yavaş. Paramız gelmiş. Hemen gidelim birazcık daha. Bu arada bunlar ne işe yarıyor? Daha fazla araba mı? Evet, bunu ver. Kanka tabela açıyoruz buraya ve daha fazla araba geliyormuş. Güzel. Şurada bir tane daha tabela vardı galiba arkadaşlar. Onda da daha fazla araba yazıyorsa onu da satın almak istiyorum. Bakalım burada ne varmış. Oo, bu yedinci seviye istiyor ya. Ve burada da var aynısından. Bunu da satın aldım. Boya fazla para verdim arkadaşlar. Ama burada benzin fiyatı yazıyor ve tabela astığımız için artık daha fazla araba gelecek. Bu arada baya pahalıdan satıyormuşuz lan biz. Ulan milleti kazıklıyoruz. Milleti niye kazıklıyoruz biz ya? Galiba insanlar o yüzden kötü yorum veriyordu ya. Biz en iyisi şu gaz pompasını bir açalım arkadaşlar. Hem mücevherimiz birikti. Şunu da bir alalım. Lastik pompası. Işığımızı alalım ve burayı da açtık. Artık kanka birazcık daha buraya gelir misiniz? Çünkü bunlar çok fazla bir şekilde bize tecrübe puanı yani X P veriyor ve baya fazla da para veriyorlar galiba. Daha kimseye benzin veremedik. Aa, Legendary araba girmiş. Legendary araba neredesin? İşte buradasın. Oha, kartondan Legendary arabamı yapmışlar lan. Ve iki buçuk x daha fazla para veriyor bu. Çok güzelsin lan sen. Kanka yalnız kartondan yaptığınız için bu arabayı e, yıkarken eriyebilir yani. Çünkü karton yani kağıda su geldiğinde kötü şeyler olabilir. Ya oğlum U F O gelmiş adama, bir de Secret U F O geldi ya. Bize niye hiç gelmiyor? Neyse bize de bu geliyor. iki yüz otuz dolar mı? Bir arabadan iki yüz otuz dolar kazanıyoruz. Allah bilir var ya Secret U F O bir sürü para veriyordur. Aha bir dakika. Epic araba geldi ve benzin alacak galiba kanka. Bir dakika, bir tane müşteri gelmiş buraya ve benzin istiyormuş. Hemen şuradan bir la, lastik pompası değil, bir dakika. Benzin pompası aldık ve sana e, tıklamamız mı gerekiyor? Tıklayalım, tıkla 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 tıkla. Bir sürü tıkla ve görüşürüz kanka. Bay bay. Buna parasını verdik kanka. Sen ne istiyorsun? Sen de benzin istiyorsun galiba. Hemen sana da benzinini dolduralım bir. Ve görüşürüz kanka. Sen de benzinini verdik. Güzel. O bir baya fazla para kazanmaya başladım yalnız. Dükkanımız gitgide gelişiyor arkadaşlar. Baya hızlı bir şekilde para kasmaya da başladı. Baksanıza direkt bin dolar oldu bile. Hemen bir tane yorum gelmiş. Artık iyi yorum gelsin. Yıkama yavaştı ve sonuçlar hayal kırıklığı. Ya arkadaşlar hala kötü yorum geliyor ya, çıldıracağım. Abi artık güzel yorum gelebilir mi lütfen? Ve fırçayı artık alamıyorum arkadaşlar. dört seviye lazım. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Dışarıdaki şeylere birazcık para harcasam mı? Abi bunlar da çok pahalı. Bunlara para harcamak istemiyorum şimdilik ya. Şu tabelalara para harcayabiliriz ama arkadaşlar. Şuradaki camları bir alalım. Şunu bir alalım. Bu neymiş? Bunda ne işe yaradığını bilmiyorum. Güzel, bunları para harcadıkça bunlar acaba tabelalar falan bizim işimize yarıyor mu ya? Hiç zannetmiyorum yaradığını. Oyun baya bir zor arkadaşlar. Baya yavaş ilerliyor her şey. Ama oyun bence çok güzelmiş ya. Eğer bu oyunun devamını isterseniz gerçekten videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer güzel bir like sayısı gelirse bu oyunu muhtemelen bir sonraki videoda bitiririz. Ama arkadaşlar oyun baya bir zor. Onu bir söyleyeyim baştan.
Belki de Robux harcarız. Evet, Robux harcarsak bitirebiliriz oyunu direkt. Aha evet evet evet. Benzinli araba geliyor. Hem de epik araba geliyor arkadaşlar. Normal araba da değil. Kanka bana bunlarla geliyor arkadaşlar. Benzinliğimiz daha çok küçük olduğu için çok az müşteri geliyor ya. Hemen bakalım, gaz mı istiyorsun sen? Sen gaz istiyorsun. Bir şuraya okumam lazım. Şarj etmek için tıkla, doldurmak için bırak diyor arkadaşlar. He, basılı tutacağız, bırakacağız. Anladım. Ulan var ya, ben de boş boş tıklıyordum full ya. Görüşürüz. on iki X P verdi. Çok güzel. Çok az X P kaldı. Artık dördüncü seviye olup şurayı bitirmemiz lazım. Paramız da birikti. Hadi dördüncü seviye olduk. <laughs> Evet ya, sonunda. Güzel güzel güzel. Aha bir tane daha arkadaşlar benzinliğimize bir tane araba geldi. Kanka bana lastik falan yaptık ya. Çünkü lastikler baya fazla para veriyor ya. Hadi hadi bana lastik yaptır, lastik yaptır. Lan sen de mi benzin istiyorsun? Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya. Tamam, al sana benzin. Fullledim bıraktım. Görüşürüz kanka. Haydi Allah'a emanet ol. Bana bir sürü para ver. Tamam mı? Ben size başka hiçbir şey istemiyorum. Oha bir dakika, pompa kırılıyor mu lan? Arkadaşlar bir dakika. Pompayı aldım. Uzağa götürdüm. Kırıldı yazıyor ama kırılmıyor. Tamam. Ya çok korktum kırıldı diye ya. Yukarıda kırıldı yazıyor bu arkadaşlar, kırılmıyormuş. Tamam, sorun yok. Şimdi dördüncü seviye olduğumuz için arkadaşlar bayağı da fazla paramız birikti. Şunları artık bir alalım. Sol fırçamızı aldık. Gayet güzel. Bir tane de sağ fırça aldık. Oğlum bunlar çok pahalı ya. Bu ne, param bitti zaten. Ve beşinci seviyeye geldik artık. Abi dördüncü seviyedeki şeyleri direkt bitirdik. Ve bakalım artık bir tane araba buraya geçtiğinde kaç para verecek? Kaç göremiyorum ki. yüz dolar da arkadaşlar. yüz elli dolar ama bu da sıradan bir araba arkadaşlar. Epik arabalar falan bir sürü para verecek bize artık. Ama hala kötü yorumlar mecburen kötü yani. Hala iyi yorum gelmiyor abi ya. Vallahi üzülmeye başladım artık. Bence artık şunları almamızın vakti geldi arkadaşlar. Bollar neymiş lan? Bunu satın aldım bakalım. Aa bunları takıyoruz, tamam güzel. Bunları yol kenarına kadar götür. Ya kanka yol kenarına kadar götürseydim bari. sekiz yüz dolara ışık postası aldım arkadaşlar. Bu neymiş bakalım. Ula bu ışık veren şey nasıl sekiz yüz dolar olabilir? Çok pahalı oyundaki her şey ya. Ve yine paramız bitti. Yine elmasımız bitti. Bu arada elmasla satın alınacak bir şey var mı acaba? Bir bakıyorum. Sanırım açmadığımız bir tane nokta kaldı. O da şurası arkadaşlar. Onu da hemen şu an abi benzin verdikten sonra açıyorum. Bakalım orada ne varmış. Çünkü oradan da ekstra para kazanacağız gibi görünüyor. Aha da lastik. İşte en sevdiğim şey bu ya. yüzde yüz olsun bas. yüzde yüz olsun bas. Bir daha bas. Tamam abicim, Allah'a emanet ol. Bakın arkadaşlar bu her lastik beş X P veriyor. Ve üçüne de bastığımızda toplamda on beş X P. Hatta birazcık da para veriyor, daha fazla X P veriyor. Güzel. Şimdi hemen sana birazcık benzin dolduracağız K K'ciğim. Sen de benzinini al. Doldurduk. Bay bay, görüşürüz. Şimdi artık arkadaşlar şu paramızı bir alalım. Gerçekten çok merak ettim. Şurayı bir açmak istiyorum. Bakalım burada zemin yazıyor arkadaşlar. üç yüz yirmi beş doları burayı bir açtım. Merhaba. Aa kapı mı? Kapıyı da aldım. Oo arkadaşlar burada neler var lan acaba? Kötü falan, burayı güzel bir mekan yaptık. Burada var ya kesin yemek falan satacağız ya. O market falan oluyor yani istasyonların içinde arkadaşlar. Kesin onun gibi bir şey. Ve artık boş duramıyoruz maalesef. Artık bir sürü müşteri geliyor. Çünkü ünlü bir ünlü iş adamı Emirhan benzinlik pompası olduğu için burası artık. Artık müşteriler peşimizi bırakmıyor. Şuna bak, adam hem benzinimizi bizden dolduruyor hem de üç tane lastiğini bize yaptırıyor. Güzel. Bunlarla böyle baya fazla para kazanabiliriz. Yalnız abi arabam baya bir ıslak, haberin olsun ya. Muhtemelen o benim sorunum. Yani e, şu anda kurutma koyamıyoruz, farkındayım. Ama e, yavaş yavaş abicim ya, sonuçta sen yine de iyi yorum yap, tamam mı? Bak Sonra YouTube'dan, Google'dan bakıyorum. Hiç iyi yorum yapmıyorsunuz. İyi yorum yapmayı unutmayın. Ve bu abi de benzinliğe geliyor arkadaşlar. O abi benzinliğe gelsin, ben onunla ilgileneceğim. Ama bu bölümün sonuna geldik. Dediğim gibi bu videoya eğer güzel bir like gelirse muhtemelen bir sonraki videoda bu oyunu bitiririz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Geldim abi, geldim. Bekle iki dakika ya.